Herkese merhaba. Duru'yla birlikte Montessori kütüphanesini kurmaya çalışacağım. Duru'yla çünkü biraz zor olacak gibi. Durun bakalım. Hadi inşallah. Paketimizin içerisinde iki tane böyle büyük ayak geldi. Bu ayakları muhtemelen şu şekilde yapacağız. Şöyle biraz geniş perspektifte göstereyim size. Bir tane de kurulum kılavuzu geldi.
Ay baba, yapmaya başlamışsın.
Evet, yapmaya başladım. Bak şimdi.
Gerçekten söz vermişsin bana.
Burada
Evet abi.
şöyle yakından göstereyim. Bu tahtalarda böyle büyük alanlar var ve küçük karşılıkları var. Bu büyükler dışa bakacak. Buraya da etiketler gelecek. Etiket yapıştıracağız. Paket içerisinden bunlar da çıktı. Şu şekilde. Yine paket içerisinden böyle bir
Ne yaptık?
2, 3, 4 tane de bunlar çıkıyor bu büyüklükte. Muhtemelen bunlar raf kısmı ve şu boyalı olan kısmı dışa bakacak. Yani şu şekilde. Kitaplığımızın genel hatları bu şekilde. Bunları vidaladıktan sonra yine şu küçük parçalardan da 4 tane var. Bu çıtaları da şu şekilde yapacağız ve kitaplar bu şekilde düşmeden duracaklar. Bu vida yerlerinden içeriye doğru vidalarıma işlemlerini yapalım hep beraber. Sonra da son kısma geliriz. Zaten çok basit bir şeye benziyor. Uzun vidaları buralara atacağız. Bakın buradaki vidayla bu çıta tam orta noktada kesişmeli. Eğer bu çıtayı ortalamazsanız, kayma yaparsanız alttan veya üstten vida bu çıtayı patlatır.
Bu kenarı çok sağlam bir biçimde yaptık bakın. Yapılan en büyük yanlış ne? Sonraki aşamada diğer kenarı vidalamak. Ancak diğer kenarı vidaladığınızda şu parçaları araya yerleştiremiyorsunuz. Bu kastırıyor biraz. Bunun için size kolay bir yöntem göstereceğim. Şimdi bunu ters çevireceğim. Çünkü ben bunu vidaladığımda böyle aşağıya doğru da esneme yapacak. Tersten vidalayacağız şimdi bunları. Bunu fazla oynatmadan şu şekilde çeviriyorum. Yani kitaplığımın arka yönünü çevirdim. Arka yönünü çevirdiğimde bunlar tam zemine geliyor. Dört yönü de boyalı olduğu için yön farkı yok. Ancak kitapları tutması için şu kısım, yani biraz daha uzun olan kısmı şöyle yapacağız. Şimdi bunu buraya vidalayacağım. Aynı deminki vidalama işleminde neler yaptıysak bunda da o şekilde vidalamaya devam ediyoruz. Şimdi burada da şöyle bir problemimiz var. Zemine çok yakın olduğu için bunu biraz kaldırmanız lazım. Şöyle pratik bir yöntem göstereceğim size. Şu diğer parçayı şimdilik şu alta koyalım. Bakın şimdi şöyle bir yöntem göstereceğim size. Bunu vidalamayacaksınız. Şöyle şunu vidalayacağız. Bakın bu pratik bilgiyi de size vermiş olalım. Evet. Buradaki olayın ne olduğunu tekrar göstereyim. Şimdi vidayı şöyle taktığımızda, eğer zeminden yaptığımızda bu matkabın et kalınlığından dolayı dik bir şekilde böyle vuramıyorduk. Hafif çap veriyorduk. Çap verdiğimizde de bu tahtanın vida şurasından şöyle çap gidip şurayı patlatacak muhtemelen. Ve sağlam da tutmayacak. Veya ortadan gidecek, dışa doğru patlatmasa bile eğri girdiği için güzel tutmayacak. Bunu en güzel sağlamanın yolu şöyle altı yükselttik aynı yükseklikte kendi parçalarıyla. Şimdi ikinci parçayı da bu şekilde yapacağız. Böyle böyle gideceğiz. Son parçaya da bakalım neler yapacağız. Şimdi şu zemine koyduğum ikinci yan duvarı alıyorum. Şu şekilde buraya koyuyorum. Şuradan ittiriyorsunuz ve vidalıyorsunuz.
Evet. Bunu da bu şekilde yaptık. Şimdi bu kenarı tamamen vidaladık. Hızlı bir şekilde dikleyeceğiz ve yan duvarını tekrar çakacağız. Parçaları bir kaldırmak istiyorum. Evet. Şimdi bakın. Şöyle yan duvarı aldınız. Bu yan duvarı beraberinde tutarak bakın bu şekilde. Böyle diklediğinizde esneme olmayacak ve diklemiş oluyorsunuz. Bu parçayı da şu şekilde yapıyoruz. Bunu da böyle üzerine koyup şimdi üstünden vidalayacağız. Baş kısımları vidalayacağız ve önce sabitleyeceğiz. Ondan sonra detay işlerini yapacağız.
Baba gitme.
Bütün vidaları yaptınız. Son bir işlem kalıyor. Ne oldu? Yine paket içerisinden çıkan bu etiketler var. Şu şekilde bakın yuvarlak etiketler var. Bu etiketleri vida yerlerine takıyorsunuz. Ve buradaki çirkin görüntüler gidiyor. Şu şekilde. Bakın tertemiz oldu. Hiç vida görünmüyor. Kitaplığımızın en kolay kısmını yaptık. Şimdi en zor kısmı olan duvara monte kısmına geldik. Duvara monte edilen bir aparat var. İçinden çıkıyor. 3 tane böyle aparat var. Bunları sırasıyla raflara monte edeceğiz. Üste, orta ve en alta doğru. Bu şekilde de duvara monte edeceğiz. Bu duvar aparatlarını direkt çaktığınızda orada ciddi bir yaralanma oluyor. Bundan dolayı ahşaplarda kullanılan bir matkap ucu çeşidi var. Ucunda bir sivrilik var. O şekilde ilk yarayı yapacağız, sonra vidalayacağız. Vida ile yaptığım yara ve matkap ucuyla yaptığım yara görüyorsunuz. Biri küçücük, biri kocaman.
Çok pratik bir şey göstereceğim. Bir pet şişeyi alıyorsunuz, bu şekilde kesiyorsunuz. Matkapla bu şekilde delme işlemi yapıyorsunuz ve bu şekilde de yere toz ve pislikler gelmiyor. Şöyle tutuyorsunuz ve burayı deliyorsunuz. Matkabınızı darbe moduna almayı unutmayın, yoksa duvarı delemezsiniz. Darbe modunda matkap devamlı içeriye vuracaktır. Siz bunu hissetmezsiniz ama duvar o şekilde delenir. Biraz hızlı oldu. Delme işleminde dübelin boyuyla matkap ucunun boyunu önce bir ölçün, ona göre delin. Mesela şöyle buraya bir bant yapıştırıp işaretle koyabilirsiniz.
Hala duvar delmemiş.
Ucunu yeni taktığınız bir falçatayla şu fazlalıkları keserseniz daha iyi olur. Duvara falçatanın değmediğinden emin olun. Yoksa duvarı çizebilirsiniz. Keskin çünkü. Pul kısmını şöyle mi takalım veya böyle mi takalım diye hiç düşünmenize gerek yok. Zaten şu kısımda bir tırnak yapısı var. Bu tırnak yapısı da şuradaki çizgiler var. Bakın bu çizgiye zaten oturuyor ve bakın bu şekilde oturur vaziyette yukarı aşağı gidiyor. Sağa sola hiç hareket etmiyor. Pulları bu şekilde vidalıyorsunuz. Evet. Bu şekilde.
Ne? Ne?